Motor! Ben niye bu kadar motorlara takıldım ya? Dur dur, arabayla gideceğim. Tamam git. Ama sana bir vurayım şöyle. Bağırma. Hay- Abi çok kötü bağırdı. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi. Çok gerçekçi yapmışlar. O mu bağırdı o şekilde? Abi hastaneye götüreyim gel. Özür dilerim ya. Çok özür. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Ikın akın hastaneye gidiyor. Bağırış çağırış içinde bir çekişi. Çok kötü hissettim ya. Orijinalinde böyle bir gerçekçilik yok. Nereye gidiyor peki bu? Çok aşırı vicdan azabı çekiyorum şu an. Keşke vurmasaydım. Bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım. Yine Breaking Bad'de ilk sahnedeki var ya asitle Walt e, şey neydi ya? Crazy sekizin şey gibi, kaçısı gibi. Biz de Walt'uz, böyle bizi görüp kaçıyor. Aa, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor? Artık yürüyemiyor. Artık yürüyemez hale geldi. Ikınıyor. Abi ben ambulansı getireceğim ya, dur. Ya ambulansı getirsem burada bulabilir miyim acaba? Bak atıyorum çekici elimden. Allah benim belamı versin bak. Tamam mı? Gerçekten gel. Helalleşelim gel. Seni hastaneye götüreyim. Beğendin mi yaptığını? Abi çok kötü bağırıyor ya. Çok kötü bağırıyor. <laughs> Ben kötü oldum şu an. Abi hastane şurada, hastaneye gidelim. Adam da tepki veriyor, ne oluyor diye bakıyor. Bu, inanılmaz bir şey. Gel gel gel, bak buradan buradan beni takip et. Kusuyor musun sen yoksa? Kusmuyorsun değil mi? Hadi gel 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 gel. Hastane şurada, hastane şurada. Gel Allah aşkına çöm oraya gel. Ne olur? Ne olur ki? Acı çekmekten kurtarırım gel. Acı çekmeyeceksin. Acı çekmekten kurtaracağım seni. İttireyim. Abi niye bir şey yapamıyorum? Ha. Koş lan. Abi sen şu an koşman lazım ya. Hastane şuradan hadi. Hastane şuradan. Ha.
Şuradan hastane gel. Tamam az kaldı. Şurası şurası önünde önünde önünde. Hastane önünde. Hastaneye hastaneye hadi hadi hadi. Soldan. Soldan sola dön. Sola dön. Sola dön, evet evet. S D getirin. Orası değil, korkma benden ya. Korkma benden ya. Tamam ben gitmiyorum. Tamam sen git sen git. Ne oldu? Tamam hadi hadi hadi. Kusacak kusacak kusacak. S D yok mu S D? Dur şuradan araba alayım. Kaçma bir yere ha. Tamam tamam tamam. Gel buraya. Abi kamu işi yapacağız. Açın iki dakika. Kamu hizmeti yapacağız hadi açın. <sighs> Delireceğim. Nerede o? Polis mi? Neden? Polisi mi aradınız? Abi şu iki alsana şuraya, donla dolaşmayı biliyorsun. İzlemeyin abi, bak alsana şunu. Kim geliyor? Ambulans mı geliyor? Ambulans. Abi vallahi istemeden oldu. Gerçekten istemeden oldu. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim.